Beyaz formayla Samsun sahada. Maç başladı. Samsunspor'un vuruşuyla doksan dakika zorlu geçecek ama nasıl bir sonuç çıkacak hep birlikte göreceğiz. Berkan var yanında. Tugay yardıma geldi. Vedat top aldı. Sol ayak vurdu dışarıya. Fevzi sağ kanada Abbo. David Abbo ortasını yaptı. Kafa vuruşu Vedat'tan out. Fevzi. İsmail yanında, Fevzi yerde, karar serbest vuruş. Hemen kullandı Giresunspor. Tugay pas hatası yaptı. Ekigo top önüne aldı. Bıraktı sol tarafa Ivanov. Rakibinden sıyrılma çabasında. Ofedu kale boş dışarıya vurdu. Volkan Bayarslan'a itirazlar var. Ceza alanı içerisine Kone. Kone şut şansı direkten döndü. Famusa Kone. otuz yedinci dakika. Kone'nin vuruşu direkte patlıyor top. Abo. Mustafa Ndiaye. Abo bir kez daha dokundu. Fevzi çevirdi topu. Vedat dışarıya. Vedat Muriç ikinci yarıya gol pozisyonuyla başladı Giresunspor. Abo. Rakibinden sıyrıldı Abo. Ortasını yaptı. Ceza alanına kafa vuruşu, müthiş bir gol. elli beşinci dakika. Vedat attı. Fevzi golün sahibi. bir sıfır öne geçiyor Giresunspor. Cihan. Uzun bir pas Cihan'dan. Sağ kanattan geliyor Giresunspor pas. Valdison iki sıfır. Oyuna biraz önce girdi. Noktayı koydu Valdison. beş golü vardı. Altıncısına imza attı Valdison. yetmiş sekizinci dakika. Mustafa Sevgi'nin ortası, kafa vuruşu Eser sektirdi. Vedat. Gol atmadı ama golü çıkardı Vedat Muriç. Ersel bıraktı. Tek paslar. Musa Aydın şut şansı, kaleci Eser. Müthiş uzandı korner.
Abdülaziz biraz sonra oyuna dahil olacak Giresunspor'da. Samsunspor'un Süper Lig'e çıktığı sezonda Samsunspor forması giymişti. Savunmada büyük hata. Abvo hareketli. Abvo. Abvo çekti topu. Vedat Muriç geldi. Vedat dışarıya. on altı gol atan Vedat Muriç topu dışarıya gönderdi. Karadeniz derbisinde Giresun kazandı.